Arkadaşlar herkese merhaba. Geçen haftaki sorumuzun cevabı sekizdi. Bilenler ve oluşan puan durumu şu şekildedir. Evet arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız dokuz, on üç gibi farklı rakamlar bulmuşlar. Şimdi ben nasıl yapıldığını hemen burada anlatayım. Şimdi resme tekrar baktığımızda sağ en üstteki kablosu kesik, onun altındakinde hiçbir kablosu yok. Yani o iki priz işlevsiz ve en ortadaki dörtlünün de ortasındaki çalışmıyor. Bunları çıkardığımızda geriye sekiz kalıyor zaten. Tekrar baktığınızda anlayacaksınız. Bugünkü zeka sorumuzu ise performanslardan hemen sonraya koydum. Bugünkü performanslarımız kartla ve su şişesiyle. Şimdi kartı bilerek bu kart seçtim. Çünkü herkeste bulunabilecek bir kart. Kahvehane destesiyle yapılabilecek harika bir numara. Ve su şişesiyle yapılabilecek harika bir oyun göstereceğim. Şimdi dilerseniz bu oyunlara geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk oyunumuz şişeyle. Hepimiz biliyoruz ki şişeyi böyle atıp ters çevirip tekrar düz getirmeye çalışıyoruz. Bunu bazen yapabiliyoruz tabii ki pratik yaparak ama bunun bir hilesi var. Hemen hilesini açıklıyorum. Her defasında denk getirebileceğiniz şu şekilde. Mesela suyu üç basamak koyuyorsunuz. Sadece üçüncü çizgiye kadar, aşağıdan üçe kadar ve içine sadece iki tane yemek kaşığı tuz koymanız gerekiyor. Ben şu an koydum. Ve bunu beş dakika böyle bekletmeniz gerekiyor. Tuzun çözünmesi gerekiyor. Şu anda şişemiz hazır. İsterseniz performansa geçelim. Her attığımız şey denk geliyor. Yani hiçbir şekilde e, kaçırma imkanınız kalmıyor bunu. Dilerseniz performansa geçelim.
bir, iki, üç.
Arkadaşlar herkese merhaba. Çok güzel bir deste oyunuyla sizlerle beraberim. Dediğim gibi bu kahvehane destesiyle yapılabilen bir numara. Yani herkes yapabilir bu numarayı. Şimdi dilerseniz performansa geçelim. Şimdi elimde bütün kartlar kırmızıdan oluşuyor. Şöyle göstereyim hepsini. Ve bir de önden göstereyim. Şimdi elimdeki kartlar şöyle kırmızıdan oluşuyor. Hepsi tamamen kırmızıdan oluşuyor. Şimdi bir kısmını böyle ters koyuyorum. Bir kısmını da düz koyuyorum. Yani önü açık bir şekilde. Ters koyduğum kartların hepsi ters. Düz koyduklarım ise hepsi böyle önü açık bir şekilde düz. Şimdi bu ikisini birbirine karıştırıyorum. Onu da şu şekilde yapayım. İyice karışsın. Şöyle. Kartlar eski olduğu için biraz zor oluyor. Ve şöyle karıştırdım. Birkaç kere de şöyle tur attırayım. Şöyle göstereyim size kartları.
Önü açık ve kapalı bir şekilde tamamen karışmış durumdalar. Bir de şöyle tersten göstereyim. Tersten de hepsi önü açık ve kapalı şekilde kap- kapanmış durumdalar. Şimdi desteği böyle açtığımızda seyirci bir tane önü açık olan kart seçecek. Ve şu an seyirci olmadığı için ben seçiyorum. Örneğin karo ası seçtim. İstediği bir yere kapalı bir şekilde koyabilir. Mesela ben burayı seçtim ve buraya koydum. Bunu tabii benim görmeme gerek yok. Şu an seyirci olmadığı için ben yaptım. Karo ası koydum ve desteği birkaç kere şu şekilde karıştırdım. Şimdi de desteği karıştırdıktan sonra yapmam gereken tek şey seyircinin seçmiş olduğu kartın açık, diğerlerinin kapalı olduğunu hayal etmek. Ve onu da şu şekilde yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz ve bir anda parmağımızı şıklattığımızda bütün deste kapanıyor ve sadece seyircinin seçmiş olduğu karo as açık kalıyor. Dediğim gibi bu numara çok güzel bir numara ve her desteğiyle yapılabildiği için aslında biraz da hoşuma gidiyor. Şimdi dilerseniz bu numara nasıl oldu ona geçelim. Evet arkadaşlar, bu güzel numara nasıl oldu hemen anlatıyorum. Şimdi destenin yarısına kadar olan kartları şu şekilde çift taraflı yapıştırdım ben. Çift taraflı bantla. Buna double background diyorlar sanırım bu sihirbazlık aleminde. Şimdi bu desteler iki tarafı da kırmızı olacak şekilde bu şekilde ayarladım. Diğerleri ise normal. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Normal kartlar, bunun üstüne şu şekilde koyduk ve kapattık. Destemiz şu anda numara yapmak için hazır. Yarısı kapalı, yani iki tarafı da kırmızı, diğer yarısı normal. Şimdi desteği ilk başta karşı tarafa gösterirken şu şekilde gösteriyoruz. Hepsi kırmızı falan diyoruz. Sanki karşı taraf farklı bir renk çıkacakmış gibi ona odaklanıyor ilk başta. Aslında onunla alakalı bir numara değil. Şimdi önden gösterirken şu şekilde yapıyoruz. Birazını geçtikten sonra böyle iki gösteriyoruz, arkasında kırmızı. Birazını geçtikten sonra yine aynısını yapıyoruz. Ve üçüncüyü yaparken bakın burada arkası kapalı olan kart var. Bunun gözükmemesi lazım. O yüzden mesela buradaki kartı aklınızda tutabilirsiniz. Karo asmış. Bu kart geldiği zaman şu şekilde yapmanız gerekiyor. Tekrar anlatayım. Mesela karo ası aklınızda tuttunuz ve ikinci kısma geçtiniz. Şu şekilde gösteriyorsunuz. Biraz geçtiniz. İki tarafı da kırmızı dediniz. Biraz daha geçtiniz. İki tarafı da kırmızı dediniz. Tekrar geçtiğiniz zaman bakın karo as geliyor ya. Karo as geldiği zaman elinizi şöyle yapıp böyle ayırmanız gerekiyor. Doğal olarak buradaki kartlar gözükmeyecek. Şöyle göster. Bunları buraya kapalı bir şekilde koyuyoruz. Bunlar ise açık bir şekilde koyuyoruz. Şimdi burada tabii seyirci inanması açısından e, hepsinin arkası kapalı diye böyle gösterebiliriz özellikle. Ben gösterdim. <coughs> Ve e, buranın da hepsinin önü açık. Şu şekilde göstereyim sizlere. Şimdi bu ikisini tabii iç içe geçirmenin bir mantığı yok. Bunun iki tarafı da kapalı. Numaranın devamında burayı bunu iç içe geçiriyoruz şu şekilde. Geçirdik. Ve şöyle birkaç kere karıştırabiliriz. Hiç fark etmez. Şimdi burada önemli olan nokta şu. En üstte kapalı kart geldiği zaman böyle gösterdik ya seyirciye. Bakın bir açık bir kapalı diye gösterdik. Arkasını da şu şekilde gösteriyoruz. Arkasını göstereceğim diyoruz. Yine böyle yapıyoruz. Bir tur attırıyoruz. Arkası da böyle diyoruz. Halbuki değiştirmedik. Onu da şu şekilde anlatayım. Elimde kupa üç var mesela. Desteği böyle tuttuk ya. Şöyle yapıp böyle alıyoruz. Değişmiyor yani. Yine önünü gösteriyoruz. Son kez göstereyim. Desteği böyle tuttuk. Böyle yapıp böyle alıyoruz. Şimdi bunu ama kapalı bir kartla yapmalıyız ki çünkü sinek dokuz sinek dokuz gelince anlar. O yüzden kapalı kartı seçtik. Böyle aldık ve boom. Arkası da kapalı diyoruz. Buradayken seyirci istediği bir kartı seçebilir. Hiç fark etmez. Önü açıklardan. Çünkü zaten kapalı olanların iki tarafı da kapalı. Mesela sinek as seçsin. <coughs> Sinek ası da istediği yere koyabilir. Burada bizim görmemize gerçekten gerek yok. Zaten numara kendi kendine işliyor devamı. Sadece o iki püf noktayı iyi yapmanız gerekiyor bu numarada. Şimdi araya kattık ve desteği kapattık. Tabi burada göz yanılması açısından ben de birkaç kere karıştırdım. Siz de karıştırabilirsiniz. Bildiğiniz sahte karıştırmaları falan yapabilirsiniz. En sonunda desteği şu şekilde koymalısınız yere. Buradayken ben şu el efektini yaptım. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok zaten. Sadece on iki açık ama karşı tarafı etkilemek açısından yaptım ben de. Ben böyle yaptım. Siz de bunu yapabilirsiniz veya kendinize ait bir yönteminiz varsa onu da yapabilirsiniz. Dediğim gibi sadece seyircinin seçmiş olduğu kart açık kalıyor. Diğerleri kapalı kalıyor. Çok güzel bir numara. Zaten birkaç pratikle siz de yaparsınız. Anlamadığınız yer olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Şimdi dilerseniz zeka sorusuna geçelim. Çok dikkat edin. Bu sefer zor bir zeka sorusu sizleri bekliyor. Çok güzel bir soru hazırladım. Bol şans dilerim. Kendinize iyi bakın. Kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.